Kıymetli izleyenler, şu anda bahçemizdeyiz. Fındık toplama işi bütün süratıyla devam ediyor. Hava çok güzel. Fındık da bol. Daldan topla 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 topla, çuvalına sepetine koy. O moddayız şu anda. Gayet güzel. Topurlu topurlu onları yiyeceğiz inşallah. Tabii ki sadece ben değil. Ben değil, sizler de yiyeceksiniz. <laughs> Sizin için de getiriyorum mutlaka bu dallardan. Fındıkları toplayıp taze taze. Bak şöyle gördüğünüz gibi baş, başımın üzerinde yeri var. E kızım. Söyle kızım. Ha bak. Bu da Nisa Bahar. Bahçede bu da fındık topluyor şimdi. Fındık topluyor musun kızım?
Ba.
Evet.
Aldım mama.
Aldın mı? Kim o?
Ben.
Adın ne?
Ben.
Nisa. Ne yapıyorsun burada? Fındık mı topluyorsun?
Hı?
Fındık mı topluyorsun kızım?
Baba bunu da yapayım.
Efendim. He, fındık topluyormuş. Gördüğünüz gibi Nisa Bahar da fındık topluyor. Onun topladığı fındıklardan da yiyeceksiniz.
Duvar. Ben.
Karadeniz'den sevgiler. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda görüşeceğiz.
O,